Evde Yemek kanalımdan herkese iyi akşamlar. Sizlere bugün enfes bir Dubai pastası yapacağım ama hiçbir tarifte olmayan, kendi usulümce, kendi yöntemimce tamamen doğaçlama gelişecek bir Dubai pastası yapacağım. Öncelikle pasta kekimi, malzemelerimi sayayım. Pasta keki. Şöyle pastacı kreması kullandım. Krema, Antepli fıstık kreması, çikolata sosunu yaptım kendi yöntemimle, hazır değil. Şöyle kavrulmuş kadayıfı tereyağda hafif gezdirdim. İçine iki yemek kaşığı tahin ve Antep fıstığı kreması ekledim. Öncelikle başlarken kekimi ıslatıyorum. Bir su bardağı süt ayarladım. Kekimizi öncelikle ıslatıyoruz. Arasında güzel güzel sosların gözükecek, üstü de çok güzel yemyeşil olacak. Hiçbir tarife bakmadan kendim içimden geldiği gibi yapıyorum. Ben marjinal şeyleri seviyorum yapmayı. Evet. Şimdi ıslattım. Evet, şimdi diğer kekimin yarısını ıslatıyorum. Diğer kekimi de ıslattım. Artık yapım aşamasına geçiyorum. Tarifimin altında hazırladığım kremaların tüm tariflerini yazıyorum. Açıklama bölümünde de, normal yorum bölümünde kopyalayıp koyuyorum. Oradan bakabilirsiniz. Yeni abone olanlar abone ol tuşuna basıp videolarımı izledikten sonra, yemek, pasta, tatlı videolarımı izledikten sonra beğeni ve yorumlarını bekliyorum. İlk olarak şöyle yeşil kremamdan şöyle süreceğim. Yemyeşil Antep fıstığı özlü özel kremamızı taban kekimize sürdük. İkinci aşama, çikolata sosumuzdan şöyle azıcık Çikolata sosumuzu sürdük. Bu iki renk bile çok güzel olacağının göstergesi. Bu arada nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz bu hafta biraz hastalıkla geçirdik ama enerjimizden hiçbir şey kaybetmedik. Size yine düzenli videolarımı koyuyorum. Evet, alt tabana Antep fıstığı ve çikolatayı koyduktan sonra sıra geldi müthiş kadayıfımıza. İçinde Antep fıstığı kreması, tahin ve çok güzel kavrulmuş tereyağla. Ben kavrulmuş kadayıf aldım ama tereyağı özünü yine alsın diye sizler için böyle yaptım. Evet. Şahane bir görüntüyü mutlaka yapınız. Yapanlar vardır ama yapanlara da tavsiyem benim tarifimi denemeniz. Evet, kadayıfımızı yerleştirdik. Eşit şekilde dağıttım kadayıfı. Şuraya da koyalım. Tahin buna ayrı bir aroma katıyor. Tereyağı. Ben biraz tereyağını fazla koydum. Yerken de o tadı hissedelim. Çünkü soslar girince kayboluyor az koyunca. Enfes çikolata aromalı Antep fıstığı tozlu. Evet, şimdi üstü kekimizin üstünü şöyle evet şöyle sosumuzu da koydum. Kekimin üst tabanını artık koyabilirim. Evet. Şimdi ilk aşama oldu. Şimdi sıra geldi o enfes kremamıza. Antep fıstıklı özel kremamız.
Bu Antep fıstığının o açık rengi beni benden aldı. Evet. Antep fıstıklı pastacı kremamızı, Antep fıstığı kremalı yeşil rengini oluşturduk. Şöyle Doktor Oetker'in kremasını kullandım ama ben içine kendi eklememi yaptım. Açıklamada yazacağım. Yani krema toz hazır ama içine tamamen sanki yeniden kendim krema oluşturdum. Orijinal olsun diye kremayı, pastacı kremasını hazır kullandım. Eklememi de yazacağım. Püf noktalarının hepsini yazıyorum zaten. Şimdi sıra geldi yeşile yeşil katmaya. Hemen kalan pasta kremamızı beyaz kremamıza şöyle tamamen iki yüz gram pastacı kremasını kullandık. Dolu dolu. Şimdi şöyle yapıyoruz.
Kalan kadayıflarımızdan şöyle evet. Pasta kremamızın, beyaz pasta kremamızın komple sosumuza ekledim. Şimdi üzerine enfes bir görüntü oluşturacağım. Çok azıcık pasta Antep fıstığı kremam da kalmış. Onları da içine ekliyorum. Bu görüntüyü hiçbir yerde bulamazsınız. Benim tarifim, benim doğaçlamam. Evet, şöyle güzel bir krema yaptım. Şimdi sıra geldi şöyle. Evet. Pastamız hazır. Şöyle, şöyle düzlüyorum. Ben çikolata sosu kullanıp da üstüne o yeşil rengini öldürmek istemedim. Kendim de böyle nacizane yaptım.
Tüm malzemelerin yapılışını sizlere anlatacağım. Üzerinde kadayıf, Antep fıstığının kreması özel bir şekilde böyle yaptım. Sosunu da gezdirdim. Kremalı Antep fıstığı. Gayet kendi usulümce doğaçlama güzel bir pasta yaptım. Dubai pastası. Siz de evinizde evde yemek kanalıma girip ayrıntılı yapılışımı ve kullandığım malzemeleri yazar, yazdığımda okuyup bu pastadan yapabilirsiniz. İyi akşamlar, hoşça kalın, mutlu kalın.